Hepinize merhaba arkadaşlar. Akvaryum Hobim kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size yeni bitkiler aldık ve karidesler aldık. Onları akvaryuma koyduk. Onları göstereceğim, tanıtacağım, anlatacağım özelliklerini, bakımını. Bunları anlatacağım. Son 3 videodur bayağı artık art arda atıyoruz yani. Bayağı hızlandırdık çünkü bildiğiniz gibi bir önceki akvaryum artık çöküşteydi. Onu da zaten yavrular için kullanıyoruz artık. Büyükleri böyle büyük bir akvaryum aldık. Arkadaşlar şimdi size hemen lafı çok uzatmadan anlatayım. Arkadaşlar iki tür bitki aldık ama böyle bir toplam 7-8 bitki aldık. Bunlar parça parça. Dediğim gibi bunlar parça parça. Öyle 7-8 parça aldık. Arkadaşlar bunlar gerçekten neredeyse hiç bakım istemiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu bitkileri suyun üstüne de atsanız orada da yaşar. Aynı zamanda bu da. Yani fakat tek istediği şey şu led ışığı 6 ya da 8 saat, yani 6-7 ya da 8 saat ışık görmesi, yani 6 saat görmesi yeter. Zaten bizim de led ışığımız olduğu için çok sorun çıkartmıyor bize. Yani dediğim gibi hani çok her yani illa kuma ekmek zorunda olmadığımız için ben sadece bunu, şunu bir de şunu ektim. Yerlerine böyle köke sardım. Güzel bir görüntü oluşturdu. Bir de size karidesleri göstereyim. Şöyle mavi karides. Bir tanesi orada. Bir tanesi de şuralardadır büyük ihtimalle. Genellikle yaprakta geziyor. Evet. Şurada gördüğünüz gibi. Bir tanesi de orada. Yani yosunları yiyor karidesler. Genellikle yosunları temizliyor. Bitkilerde geziyor. Arkadaşlar hangi balık olursa olsun karidesleri her türlü rahatsız eder. Bu yüzden yani az da olsa bir bitki, bir kalabalık olması lazım karideslerle balıkların yaşaması için. Özellikle hatırladığınız gibi eskiden melek balığı da besliyorduk ki Allah şükür onları gönderebildik. Fakat hala tetra elimizde. Hani ben bir sadece Lepistesle Molly, yani canlı doğuran tür balıklara bakmak istiyorum ama tetrayı hala gönderecek birini bulamadım. Melek balığını alan kişi tetrayı almak istemiyor. İşte şimdi canlı canlı atmak da bayağı şey olur, yani canlı canlı bir hayvan atılmaz. Bu yüzden yani mecbur ya onu alacak biri çıkmalı ya da öyle kalacak. Tetra birazcık rahatsız ediyor şeyleri. Karidesleri tabii öbür balıklar da rahatsız ediyor da tetra kadar değil. O yüzden işte böyle filtrenin üstüne, yaprakların arasına falan saklanıyorlar ki zaten yapraklar, yosunlar onlar için bir yaşam şekli. Onlar orada yaşıyor yani. Yaşadığı yerler normal hayatta da öyle yerler.
Karidesler böyleydi arkadaşlar. Yani bitkiler dediğim gibi işte çok bakım istemiyor ama ben yine sağlıklı olduğu için şuralara lav kırıkları koydum. Bitkiler için bayağı sağlıklı. Gerçekten çok sağlıklı ama lav kırıkları. Aldık işte öyle. Bir de arkadaşlar bu bitkiler çok çabuk çoğalıyor. Hemen uzuyor. Şöyle mesela şurada bir tane daha dal çıkıyor. Bir daha uzuyor uzuyor. Öyle öyle çoğalıyorlar. Çok çoğalıyorlar. O yüzden çok fazla fazla alıp şey yapmadık. Kendileri zaten hemen büyüyüp çoğalıyor. Bu yüzden çok fazla almadık. Zaten fazla fazla da şey olursa budayıp kesip kısaltabiliyoruz. Bu yüzden fazla almadık. Şimdi size arkadaşlar bir de odanın ışığını kapatıp öyle seyir zevkini göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle harika bir seyir zevki veriyor. Gerçekten bu led işimize çok yaradı. Hem bitki konusunda hem de seyir zevki konusunda harika bir işlev görüyor. Dediğim gibi arkadaşlar bugün bitki, işte karides falan böyle değişiklikler oldu. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.